Merhaba, ben Begüm Biçer. Bahçeşehir Üniversitesi'nde ekonomi öğrencisiyim. Ve e, Ocak ayından bu yana Indus Danışmanlık firmasında staj yapıyorum, Research Assistant olarak. E, Şu anda sizlere Indus'ta staj yapmak nasıl, bana neler katıyor ve e, bu girdiğimiz düzende virüs sebebiyle home office'e geçtiğimizde bu süreci nasıl ilerletebiliyoruz, bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Indus'ta staj yapmak birçok firmada staj yapmaktan daha farklı. Çünkü size bir stajyer olarak değil de sanki Indus ailesinin bir parçasıymış gibi e, hissettirebiliyorlar ve bu çok kıymetli bir şey. Çünkü orada kendinizi değerli hissediyorsunuz ve çok samimi bir ortamda kendinizi geliştirme fırsatı bulabiliyorsunuz. E, Indus'ta ben Research Assistant olarak birçok araştırma, çeviri, düzenleme e, gibi görevler yapıyorum. Onun dışında şu anki home office sürecinde ise zaten biz bir e, eğitim veren firma olduğumuz için, bir danışmanlık firması olduğumuz için birçok şirkete de bu konularda eğitimler verdiğimiz için yöneticimiz Efsun Hoca ve birçok kıymetli diğer hocalarımız da e, bizi bu konularda bilgilendirdi. Home office sürecini nasıl başarılı yönetebileceğimiz hakkında e, çok güzel paylaşımlarda bulunarak bizi motive edebiliyorlar. Ve bu süreci çok güzel e, ve aktif bir şekilde ilerletebiliyoruz bu sayede.